Arkadaşlar merhabalar. Harita kampımızın üçüncüsüyle birlikteyiz. Üçüncü harita kampımızda sizler için 11 tane mükemmel iklim tipleriyle ilgili soru hazırladım. Bu soruları birlikte çözelim. Böylece iklim tiplerini ve genel anlamda iklim konusunda bir tekrarlamış olalım. Haydi sorularımıza başlıyoruz. Birinci sorumuzda bize dünya haritası üzerinde 6 tane mekan taramış vermiş ve demiş ki bu taralı bölgelerdeki iklim tipi aşağıdakilerden hangisi şeklinde bir soru olmuş. Arkadaşlar bu iklim tipini ÖSYM çok seviyor. Bunun görüldüğü yerlerle, bunun grafikleriyle ilgili birçok soru karşımıza çıktı. O yüzden bu iklimi iyi tanıyacağız. Bu iklimle ilgili mekanları bileceğiz. Bakın arkadaşlar, bulunduğumuz saha şu bölge Akdeniz çevresi. Akdeniz'in kıyılarını almışız. Yaklaşık aynı paralellerde gidiyoruz. Amerika'nın batısında buraya biz Kaliforniya kıyıları demiştik. Burada görüyoruz. Simetrik bir şekilde Güney Afrika'nın ucuna gidiyoruz. Ne bölgesi vardı burada? Kap bölgesi dediğimiz yer. Aynı paraleller, aynı hizada Güney Avustralya, Sydney bölgesine gidiyoruz. Ve yine aynı enlemlerde Orta Şili, Santiago'ya gidiyoruz. Ve gittiğimiz bölgelerde gördüğümüz iklim nedir arkadaşlar? Akdeniz iklimidir. Akdeniz iklimi dünyada 30 ila 40 derece, unutmuyoruz, enlemleri arasında etkili olan bir iklim tipidir. Ülkemizin de güney ve batı kıyılarında etkili olan, yazları sıcak ve kurak, kışları ılık ve yağışlı. Unutmayacağımız önemli bir kavram. Cephesel yağışların çok etkili olduğu, kızılçam ve maki bitkilerine sahip olan bölge olarak Akdeniz iklimini unutmuyoruz. Birinci sorumuzu bu şekilde değerlendirdik ve geçiyorum ikinci sorumuza. İkinci soru, nemli hava kütleleri bir yamaç boyunca yükselip soğumasıyla yamaç yağışları. Diğer adıyla biz ne diyoruz bu yamaç yağışları yerine orografik yağışlar ifadesi de kullanabiliriz. Orografik yağış. Oluşum mantığı nasıl arkadaşlar? Basitçe şöyle bir görelim. Denizden nemli bir hava kütlesi geliyor. Yamaca tırmanan hava kütlesi yaklaşık her 200 metrede bir derece soğuyarak yoğuşmaya başlıyor. Bağıl nemi artıyor ve sonrasında içindeki nemi yağış olarak bırakıyor. Bu yağış biçiminin görülmesi için önemli özellik, unutma, dağ sıralarının kıyıya paralel uzanması. Paralel uzanış gösteren bu dağ sıralarını ülkemizde kuzey ve güney kıyılarımızda görüyorduk. Peki dünyada bunu nerede göreceğiz dersek, dünyada bu iklimi göreceğimiz en önemli saha Muson bölgesidir arkadaşlar. Muson bölgesi dediğimiz yerse Asya'nın güney kıyılarına, güneybatıya bakan yamaçlarına denk gelen şu 5 numaralı bölgedir. Bu 5 numaralı bölge bizim yamaç yağışlarını ve özellikle yaz mevsiminde aldığımızı net olarak söyleriz. Peki niye buraya yaz dedik? Kış olmuyor mu? Evet, olmuyor. Çünkü muson rüzgarları devirli rüzgarlardı. Ve bu rüzgarlar yaz döneminde denizden geliyor. Ve bu yağışın oluşması için bakın ne yaptık? Görselimize dikkat edelim. Denizden gelen nemin yükselmesiyle oluşan bir yağış biçimi şeklinde ifade ettik. Diğer bölgelerse bakın karasal iklim bölgeleri daha çok konveksiyonel kökenli yağışlar görebiliriz. Çöl yağış bakımından zaten düzensizdir. Yağış miktarı çok azdır. Oluşan yağışlar da yine konveksiyonel karakterlidir. Ekvatoral bölge yıl boyunca yağışlıdır ve oluşan yağış yine konveksiyonel yani yükselim kökenli yağışlardır şeklinde söyleyebiliriz. İkinci sorumuzu da bu şekilde değerlendirmiş olduk. Yamaç yağışı ifadesinde dünyada gideceğimiz iklim muson iklim bölgesidir. Unutmuyoruz. Peki geçiyorum üçüncü sorumuza. Sevgili arkadaşlar, üçüncü sorumuzda bir bitki örtüsünün doğal yetişme alanları bize taranarak gösterilmiş. Peki bu yetişen bölgelere bakıyorum. Amazon, Kongo, Endonezya. Yani hangi iklimin etkili olduğu yerler arkadaşlar? Endonezya adaları ekvatoral iklimin etkili olduğu bölgelerdir. Ekvatoral iklim bölgelerinin biz doğal bitki örtüsüne ne diyoruz? Tropikal yağmur ormanları diyoruz. Arkadaşlar yağmur ormanları bölgesinden bahsediyor burada. Peki bu yağmur ormanlarındaki bitkiler nasıl bitkilerdir? Hangisine ulaşılamaz? Soru kökünü aman ha dikkatli okuyoruz ve geçiyorum. Bu bitkiler her mevsim yağışa ihtiyaç duyarlar. Doğrudur. Çünkü ekvatoral iklim düzenli ve bol yağış alan bir iklimdir. Buna uyumlu olarak yetişen bitkilerdir. Ki yıkanmış topraklar vardır. Laterit. Neydi bizim ekvatordaki toprağımızın ismi? Laterit topraklar üzerinde yetişiyor. Bu da doğru. Düşük sıcaklıklardan zarar görür. Çünkü yetiştiği bölge tropikal iklim, sıcak iklim. Burada soğuk yok. Yaz kış kavramı, mevsim kavramı yok. Bu da doğru. Mevsimlik sıcaklık farklarının fazla olduğu bölgelerde yetişir demiş. Olmadı. Arkadaşlar mevsimlik sıcaklık farklarının fazla olması için bizim orta enlemlerde olmamız lazım. Orta enlemlerde mevsimler belirgin, yaz kış arasında da hissedilir bir sıcaklık farkı vardı. Ancak bulunduğumuz yer ekvator. Ekvator çevresi ışınları yıl boyunca dik ya da dike yakın açılarla aldığı için sıcaklık değişimi azdır. Ekstra bir de nemli olduğu için sıcaklık farkı daha da az oluyor. Hem günlük hem de yıllık sıcaklık farkının en az olduğu iklim tipi olarak ekvatoral iklimi unutmuyoruz. Bak bu iklimi unutmayın arkadaşlar. Akdeniz iklimi 1, ekvatoral iklim 2. Özellikle sorular bu iki iklim üzerinden çok oluşmuş bugüne kadar. Bundan sonra yine farklı formatlarda karşımıza gelebilir diyoruz. Peki şimdi geçiyorum diğer sorumuza. Çöller. Evet, önem vereceğimiz bir başka iklim tipi çöl. Lütfen dünyadaki çöl alanlarının genel dağılışını bilelim. Çöllerin alanları önemli arkadaşlar. Şimdi bu çöl bölgeleri için bakalım hangisine ulaşılamaz. Dünyada çöllerin dağılışına baktığımız zaman bir şeyle çöller paralellik gösteriyor. Nedir bu paralellik gösterdiği alan? Dinamik yüksek basınç alanları ile çöl alanları paraleldir. Çünkü Dinamik yüksek basınç alanlarında hava genellikle ne yapıyor arkadaşlar? Alçalıcı hareket gösteriyor. Alçalıcı hava hareketinin olduğu bölgelerde bulutlanma, nemlenme ve yağış oluşumu zorlaşıyor. O yüzden bu bölgeler kurak çöllere dönüşüyor. Şimdi baktığımız zaman kuzeyde bakın yengeç dönencesinin olduğu hizayı çiziyorum. Güneyde oğlak dönencesinin olduğu hizayı işaretliyorum. Ve bu dönenceler çevresine denk gelen bölgelerde çöller oluşmuş. Bir de bunların dışında Orta Asya dediğimiz şu bölgede karasallığa, denizden uzaklığa bağlı oluşmuş çöl alanlarımız da var. Hepsi çöl ama oluşum mantıkları farklı olabiliyor. Şimdi bu bölgelerin genel karakteri için günlük sıcaklık farkı fazladır. Doğru. Çünkü çöller nem bakımından fakir yerlerdir. Dolayısıyla nem azalınca gündüzleri aşırı ısınma, geceleri aşırı soğuma görürüz. Bağıl nem oranı düşüktür. Bağıl nem gördüğümüz yere ne yazıyorduk arkadaşlar? Unutmayalım. Bağıl nem gördüğümüzde yağış diyoruz. Yağış oranı düşüktür. Evet, çöller havanın kuru olduğu, nem açığının fazla olduğu, yağışı az olan bölgelerdir. Bu ifademiz de doğru. Güneşlenme süreleri kısadır. İşte bu öncülümüz yanlış verilmiş. Yalnız 3 doğru cevabımız. Şimdi alçalıcı hava hareketinin olduğu bölgede ne yapıyoruz arkadaşlar? Direkt havaya güneş açık bir alan çiziyoruz. Yükselici hava hareketi olursa az önce yaptığımız yamaç yağışındaki gibi o zaman bulutlanma ve nem yapıyoruz. Bakın unutma, önemli ve temel bir bilgi. Hava alçak basınç sistemlerinde ortamlarında kapalı ve bulutlu, yüksek basınç sistemlerinde ise açık ve güneşli olmaktadır. Mesela kış günlerinde havanın açık olduğu geceler şiddetli ayaz yapan gecelerdir. O gecelerin sabahlarında şiddetli donla uyanmışız. Araçların üzerinde kalın buz tabakaları, katmanları meydana gelmiş şekilde bir ortam oluşuyor. Doğru cevabımızı C şıkkı olarak veriyor ve 5. sorumuza geçiyoruz. Sevgili arkadaşlar, az önceki soruyla benzer mantıkta bir soru farklı bir formata dönüştü. Mantığımız yine aynı. Güneş enerjisinden yararlanma bulutluluk oranıyla ters orantılıdır. Şimdi bize ne demiş? Bakın soru kökünde. İklimleri dikkate aldığımızda güneşlenme, güneş enerjisinden yararlanma olanağının az olduğu yeri sormuş. Şimdi biz güneşten yararlanamayacaksak o zaman bizim havamız nasıl olmalı arkadaşlar? Havamız kapalı ve bulutlu olmalı. Yani ben nasıl bir ortam bulacağım? Yağışlı iklim özelliğine sahip bir yer bulmalıyım. Şimdi bakıyorum, bakıyorum ve yıl boyunca tabii ki genel olarak en az olanı bulacağız. Şu bölge bizim çöl bölgemiz. Yine Avustralya'nın iç kısımları çöl bölgesi. Şu kısım yine çölle Akdeniz arası bir bölge ama çöle biraz daha uyumlu gibi. Bunlar direkt çöl olarak bunları eledim. Şu bir numarada dikkat edin arkadaşlar. Az önce Akdeniz iklimiyle ilgili bir soru çözmüştük. Bakın Akdeniz kuşağında yer alan Kaliforniya bölgesine denk geliyor. Bu bölgede de Akdeniz iklimi yaz kuraklığı var. Yazın güneşlenme süresi çok uzun. Burayı da alamayız. Yararlanma olanağı en az olan bölgemiz neresidir? 2 numaralı bölgedir. Peki 2 numaralı bölge nedir arkadaşlar? 2 numaralı bölge unutmayalım Okyanusal iklim bölgesidir. Okyanusal iklimin en önemli özelliği olarak da neyi bileceğiz? Bu iklimde aynı bizim Karadeniz iklimi gibi her mevsim düzenli ve bol yağışlı bir iklim ortaya çıkmış. O yüzden burada hava genelde kapalı, bulutlu, yağışlı, bağıl nem oranı yüksek ve karışık ormanlara sahip bir ortamdan bahsediyoruz. Burada güneş enerjisiyle ilgili bir santral yapmak çok mantıklı olmayacaktır. Ha, yoktur anlamına değil, yine ona rağmen az da olsa güneşi kullanmak için yine yapıyorlar. Fakat uygun bir ortam dersek yanlış. Beşinci sorumuzda ne yaptık arkadaşlar? B seçeneği olarak işaretliyoruz ve geçiyorum 6. haritamıza. Nasıl gidiyor arkadaşlar? Haritaları birlikte çözüyoruz. Lütfen çözmeden önce, biz cevaplamadan önce siz bir durdurun. Açıklamalara geçmeden durdurun. Önce kendi yorumunuzu bir yapın. Sonra birlikte değerlendirelim. Yanlışımız varsa da onu oradan test etmiş olalım. Şimdi 6. sorumuzda ne demiş? Yine bize bir özellik vermiş. ÖSYM'nin bu tip soruları çok fazla geliyor. Yukarıda özellikleri veriyor. Bu nokta hangisidir şeklinde soruyor. Bakıyorum günlük sıcaklık farkı fazla. Arkadaşlar fark fazlaysa o zaman bizim nem miktarımız nasıldır? Nem azdır. Nem az ise o zaman bu bölge, evet, nemin az olduğu kurak bölgeler. Yani neyden bahsediyor aslında bir noktada biraz? Sanki çölü mü bulduracak bize ya da çöl görülmez demiş. Soru köküne dikkat. Çöl görülmez. Yıllık yağış tutarı çok azdır. Bitki örtüsü kurakçıl bitkilerdir. Su tutabilen, sukulent dediğimiz bitkilerdir. Bu bitkiler genellikle nasıl yapıya sahiplerdir? Dikenli yaprak yapısına sahiptir. Neden diken şekline gelmiş? Suyu tutabilmek için. O yüzden burada biz direkt çöl ortamlarının dışında kalan bir iklim bulacağız. Kuzey Afrika Sahra Çölü, Orta Asya'da Karakum, Kızılkum, Gobi, Taklamakan çölleri, Avustralya'da Gibson, Thompson çölleri ve burada 2 numaralı bölgemiz var. Bakın 2 numaralı bölge Kongo Havzası. Kongo Havzası ekvator üzerinde yer alan tropikal yağmur ormanlarına sahip olan tropikal iklim. Her mevsim sıcak, her mevsim yağışlı bir iklim bölgesidir. Bu sebeple yukarıda sayılan özellikleri biz bu sahada göremeyiz. Ve 7. sorumuza ilerliyorum. Evet sevgili arkadaşlar, yine sıkça karşılaşacağımız iklim tiplerinden birinin dağılış alanı, yayılış alanı verilmiş. Şimdi bakıyorum. İklimin yayılış bölgesi Asya'nın güneyi ve Asya kıtası burası değil mi? Hala kıtaları bilmeyenler var. Bak bazen geliyor böyle. Avrupa diyorum, bakıyor Batı Amerika'ya falan. Lütfen kıtaları, denizleri, okyanusları, yani coğrafi koordinat ve konumla ilgili temel bilgileri bilmemiz lazım. Asya kıtasının güneyi, güneydoğusu, Hindistan, Tayland Yarımadası, Çin bölgesine gittiğimiz zaman hemen burada iklimimizi net olarak söylüyoruz. Muson iklimi. Burası Muson Asyası, Muson bölgesi. Şimdi muson iklimini oluşumuyla ilgili özelliklerden birisi değildir demiş. Yazları yağışlı, kışları kurak geçer. Doğru. Çünkü bu bölgede devirli rüzgarlar, yani muson rüzgarları etkilidir. Ve bu rüzgarlar arkadaşlar Yazın okyanustan geliyor. Yani şu şekilde. Buraya bol nem ve yağış getiriyor. Yazın bu bölgede inanılmaz yağışlar, seller, afetler, heyelanlar, bu olaylar çok sık yaşanıyor. Bu buranın genel özelliği, karakteri. Doğal bitki örtüsü kurak dönemde, buranın hangi dönemi kuraktı? Kış döneminde yaprak döken muson yağmur ormanlarıdır. Teak ismini verdiğimiz karakteristik bir de ağaçları vardı bunların. Bu da doğru. Oluşumunda mevsimlik. Evet bakın burada ifade etmiştik. Devirli rüzgar. Neydi buradaki devirli rüzgarımızın ismi? Muson rüzgarları etkilidir. Kesin. Yıllık sıcaklık ortalaması en yüksek olan iklim ifadesi biraz fazla mı oldu? Evet, yıllık sıcaklık ortalaması yüksektir ama ekvatoral iklim, tropikal iklimdeki daha sıcak bölgeler var musona göre. Bakın muson ikliminin bazı alanları dikkat ederseniz Türkiye ile yaklaşık aynı paralellere de, yani orta kuşağa da denk geliyor. Dolayısıyla burada yıllık sıcaklık ortalama en yüksek değildir. Bakın sıcaktır ama en yüksek olan iklim ifadesi yanlıştır. Doğru cevabımız D. Bu muson iklimi dünyada en fazla çay, pirinç, Hindistan cevizi üretiminin yapıldığı alanlardır. Buranın temel besin kaynakları, tüketim malları içerisinde bunlar da yer alıyor. Özellikle pirinci ÖSYM daha önceki yıllarda sormuştu. Pirinç yerine bazen şöyle bir kelime yazıyoruz arkadaşlar. Çeltik. Çeltik bitkisinin aslında tanelerine biz pirinç diyoruz. Çeltik kavramı geçerse şaşırmayalım. Neyden bahsediyor? Pirinçten bahsediyor diyoruz ve 8. sorumuza ilerliyoruz. Arkadaşlar 8. sorumuzda bazı iklimlerin görüldüğü yerler taralı olarak verilmiş. Bakalım hangisi bu iklimlerden birisi değil. Şimdi Akdeniz iklimi. Bakıyorum, evet, Yunanistan İtalya bölgesini, Atlas Dağları'nın kıyılarını vermiş. Bu birinci olarak işaretlediğimiz yer Akdeniz iklim bölgesi. Tundra iklimi. Kıtaların kuzeyinde 2022 TYT sorusuydu tundra iklimi. Bir şu noktayı, bir de şu noktayı işaretlemiş. Buralarda hangi iklimler var demiş. Evet, biz de şu bölgeyi tundra bölgesi olarak seçtik. Tamam. Savan iklimi. Arkadaşlar savan iklimi 10 derece ile 20 derece enlemleri arasında görülen yazı yağışlı tropikal iklim olarak geçiyor. Bakın ekvator burası. Yaklaşık şurayı 10. paralel gibi düşünsek 10-20 aralığında şu bölgeyi savan iklimi olarak alabiliriz. Bu da var. Ilıman okyanusal iklim. Orta kuşağın batı kıyılarına bakıyorum. Orta kuşağın batı kıyılarında bir yer taranmamış. Evet, batı kıyılarda bir yer taralı değil. Batı rüzgarlarının etki alanında kalan bölgelerde bir yerler göremedim. O yüzden ben burada ne diyorum arkadaşlar? Ilıman okyanusal iklimin görüldüğünü söyleyemiyoruz. Peki şu bölgede ne var arkadaşlar? Bu bölgede Orta Asya step ikliminin, yani karasal iklimlerin görüldüğü bölgelerdir. Çöllerin çevresi step karasal iklim özellikleri yaşadığımız alandır. Burayı da steple karasalla ilişkilendirirsek cevabımızı çok net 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 D şıkkı olarak verebiliriz. Geçtiğim 9. sorumuza.
Evet, harika gidiyorsunuz. Hadi bakalım. Şimdi 9. sorumuz arkadaşlar. 5 tane nokta işaretlenmiş. Dünyanın bu sefer bir tarafını vermiş bize. Şaşırmayalım. Sadece Amerika kıtası yok. Avrupa, Asya, Amerika eski dünya karaları gösterilmiş. Ve bu iklimlerle ilgili yapılan yorumlar, verilen cümlelerden yanlış olanı hadi seçelim. 5'te her mevsim yağışlıdır. Arkadaşlar her mevsim yağışlı olan iki iklim var. Bunlardan birisi ekvatoral, ikincisi okyanusal iklimdir. Peki 5 numaralı bölge batı rüzgarlarının da etkisinde kalan orta kuşağın batısı okyanusal iklim ifade doğrudur. Burayı okyanusal iklim olarak yazdık. 4'te step iklimi görülür. Şimdi 4 numaralı bölge kıtanın en kuzeyi gibi bir yer. Rusya'nın çıkıntı olan Alaska'ya doğru uzanan kısmı. Bering Boğazı var burada. Bering Boğazı'ndan sonrası Kuzey Buz Denizi. Bence step iklimi için biraz uzak bir yere gittik. Burası olsa olsa ne olur arkadaşlar? Burası tundra iklimi olur. O yüzden step iklimi ifadesi burası için yanlıştır. Doğru cevabımız B. Peki diğerlerini de hızlıca bir tekrarlayalım mı? 3'te çöl bölgesi ve çöllerde ne etkiliydi arkadaşlar? Dinamik yüksek basınç. Doğru. 2'de yazlar sıcak ve kuraktır. Güney Afrika ne bölgesiydi? Kap bölgesi. Hangi iklim? Akdeniz iklimi var. Sıcak ve kurak yazları var. Doğru. 1 ne bölgesiydi? Unutmayalım arkadaşlar. Kongo Havzası. Ekvatoral iklim bölgesi her mevsim düzenli ve konveksiyonel yağış alıyor. Bu ifade de doğru cümledir. Yanlışımız, ulaşamayacağımız nokta B seçeneğidir dedik ve 10. soruya geçtim. Yine 5 noktamız var. Bize bazı özellikler verilmiş. Bu özellikleri verilen noktalardan uygun olanla eşleştireceğiz. Bakalım kimi anlatmış bize, nereyi söylemiş. Kayaçlar mekanik yollarla, mekanik kelimesi yerine bazen şu kelime de geçer arkadaşlar. Fiziksel parçalanma, mekanik çözülme eşittir fiziksel parçalanma. Bu parçalanmanın yaşanması için günlük sıcaklık farkının fazla olması lazım. Yağış da çok azmış, yani nem de azmış. Nemi az, farkı çok. Fiziksel çözülmenin etkili olduğu ortamları anlatmış. Daha ne desin yani çöl bölgesinin her türlü aksiyonunu göstermiş. Peki şimdi biz burada çölü bulalım. Evet, ne diyoruz arkadaşlar? Dönenceler çevresi çöl bölgesiydi. Kuzeye baktım, bulamadım. Şu hizada bir yer var ama burası özel olarak ne iklimiydi? Muson iklimiydi. Olmaz. Güney Afrika'da ne vardı arkadaşlar? Akdeniz iklimi olmaz. Burası tropikal iklim. Savan iklimi ile ekvatoral iklim yakınında bir yer. Burası Amerika'nın okyanus kıyısı, yine okyanusal iklim özellikleri görülen bir bölge. Fakat 5 numaralı bölge Avustralya'nın orta ve batı kısımları, unutmayın arkadaşlar. Bu bölge çöllerle kaplı bir alandır. Dinamik yüksek basıncın etkisinde kalan bölgedir. O yüzden verilen özellikleri 5 numaralı yer için işaretleyebiliriz. Doğru cevabımız Edirne. Sevgili arkadaşlar, son sorumuzda yine harita üzerinde bize verilen 5 tane nokta var. Bu noktalardan hangilerinde ne demiş? Ne demiş? Bakın, aynı iklim tipi görülmektedir demiş. Şimdi arkadaşlar aynı iklim tipi için o zaman biz önce ne yapalım? İklimlerin isimlerini bir yazalım. Bakın bu format soru AYT'de de geliyor. Orada da şöyle diyor. Verilen noktalardan hangileri aynı biyoma sahiptir?
Biyom, benzer bitki ve hayvanların yaşadığı ortam. Bitkilerin ve hayvanların benzer olması bize neyi kanıtlar? O bölgede iklimlerin benzer olduğunu kanıtlar. Dolayısıyla biz burada iklimleri yazalım. Aynı olanlar zaten ortaya çıkacak. 2022 TYT sorusunu da geldi demiştik. Tundra iklimini buraya işaretliyorum. 2 numara Cebeli Tarık Boğazı Fas İspanya arasında kalan bölge Akdeniz iklimi. 3 numara Güneydoğu Asya Muson iklimi. Bakın o kadar çok tekrarladık ki artık bu temel iklimlerin yerlerini unutmanız mümkün değil. Avustralya'nın orta ve batı kısımları çöl iklimi. Şu ana kadar 4 tane ayrı şey yazdık. O zaman olayı 4. noktamız belirleyecek. 4. noktaya ne yazarsak cevap onunla diğeri olacak. Evet, o zaman cevap da kesinlikle bir kere 4 olacak, öyle mi? Ha, şu olacak o zaman bir kere kesinlikle mantıken böyle. Evet, ne yazalım? Güney Afrika Cumhuriyeti. Cape Town Kap bölgesi Ümit Burnu olan yer. Güney Afrika'da 30-40 derece enlemi arasına denk gelen bu bölgede de biz Akdeniz iklimi yaşıyoruz ve dolayısıyla 2-4 doğru cevabımızı D seçeneği olarak işaretlemiş olalım. Bu şekilde iklimlerimizin genel özelliklerini, karakterlerini yorumlamış olduk. 11 soruluk harita kampımızın 3. çalışmasını tamamladık. Şimdiye kadar ne yaptık? Konum ve koordinat, dünyanın hareketleriyle ilgili bir tane yaptık. İkincisinde iklim elemanları ile ilgili sorular çözdük. Üçüncüsünde iklim tipleriyle ilgili sorular çözdük. Dördüncü harita kampımızda da iç ve dış kuvvetlerle ilgili sorulardan oluşan 11 tane dünya haritası sorusu çözmeye devam edeceğiz. Yorumlarınızı bekliyorum. Beğeni yapmayı unutmayalım. Hala abone olmadan izleyenler varsa bak onlara da çok kırılıyorum. Bilginiz olsun. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.